Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Avcılar mevkiinden sizlere 615 metrekare arsa içerisinde 115 metrekare taban oturumlu iki katlı bir villamızı tanıtacağız. Avcılar mevkiinden basitçe bahsetmek gerekirse hem şehir içi hem de şehirden biraz uzak kalabileceğiniz, çok keyif alabileceğiniz bir ortam var burada. Arka tarafında Kazdağları'nın çok güzel oksijenini burada direkt hissedebileceğiniz bir ambiyansımız var. İçeriye doğru geçmeden arsa payımızdan, bahçe kullanım alanımızdan bahsetmek istiyorum. 300 metrekare bir bahçe kullanım alanımız var burada. Bu da ne sağlıyor bize? Çok geniş bir alanda ailemizle, huzurla, keyifle vakit geçirebileceğimiz büyük bir bahçe alanı sağlıyor demek. Mahremiyet alanı olarak da baktığımız zaman ana asfalttan yüksek olduğumuz için mahremiyet alanımız da fazlasıyla var. Bunun yanı sıra 25 metrekarelik bir havuz alanımız var. Yani denize ortalama 600-650 idi sanırım. 650 metre bir mesafemiz var. Çok bir uzak bir mesafemiz değil. Fakat denize gitmektense havuzumda vakit geçirmek istiyorum derseniz de çok fazlasıyla yeterli bir havuzumuz var. İçeriye geçmeden fiyatından bahsedelim. 20 milyon bir fiyata sahibiz. Pazarlığımız da mevcut. O zaman giriş kapısına gidelim. Başlangıçta atladığım bir bilgi daha var. 4 oda bir salona sahibiz. Ayrı mutfağa sahibiz. Ve evimizin giriş alanından itibaren ele aldığımız zaman bu tarafta gri tonlarda doğal taşımız, iç tarafta krem tonlarda bir doğal taşla giriş alanımız bizi karşılıyor. Çelik kapımızdan hemen içeriye gittiğimiz zaman villalarda ne diyorduk biz? İlk katta odanın olması bizim hoşumuza giden bir şey. Burada iki tane odamız mevcut. Bu taraftan başlayalım. Villamızın giriş katında bir tane odamız burada var. Burada küçük bir balkon alanı var. Havalandırmayı ve evin girişini görebiliyoruz. Otomatik panjurlarımız mevcut. Spot led aydınlatmalarımız mevcut. Hemen diğer odamıza doğru geçiş yapalım. Bu odamızın metrekaresi 18 metrekare. Buraya geldiğimiz zaman da yine ortalama 17 metrekarelik, 16 metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Burada da pencereyle aydınlatmayı sağlamışlar. Doğalgaz uyumlu tesisatımız var. Yerlerimiz laminant parke, kapılarımız lake kapılar. Giriş kapımızın hemen arka tarafında bir vestiyer alanımız var.
Hemen bu tarafta da portmanto alanımız yine mevcut. Şimdi bu katta bir de ortak kullanım banyo WC var. Salona geçmeden önce direkt bunlara geldim. Burada da parke görünümlü fayanslar kullanılmış. Evin genel ambiyansına uyum sağlamış açıkçası. Çamaşır makine alanımız, üst tarafta kombi alanımız. Beko marka kombimiz takılmış. Pardon, buna termosifon diyorduk, çok özür dilerim. Termosifonumuz takılmış. Hemen karşı tarafımıza geldiğimiz zaman evimizin salonuna gelmiş bulunuyoruz. Burada da 28 metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Hemen ön bahçeye çıkabileceğimiz bir kapımız mevcut. Monoblok panjurlarımız yine aynı şekilde var. Burada ön bahçeye çıktığımızda bir balkon alanı bizi karşılıyor. Evimizin genel olarak giriş kapımız zaten videonun başında da gördüğünüz alana geçmiş bulunuyoruz. Direkt buradan mutfağa geçelim. Ama mutfağa geçmeden kombi alanımızı da gösterelim. Evimizin kombisini, ısı pompasını takabileceğimiz alan burası. Evet, mutfağımıza geldiğimiz zaman Beko marka ankastre setimiz takılmış. Çok geniş, ferah bir alanımız var. Gördüğünüz gibi yine evin geneline uyum sağlasın diye hem ahşap görüntüsü hem antrasit tonları, bir de yetmez. Buraya da bir bulaşık makinesi bırakılmış efendim. Şeyleri çok net fark edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Fazlasıyla yeterli bir dolap alanı var. Hadi diyelim o yetmedi. Bu alanın da genişliğini gördüğünüz üzere söylüyorum. Buraya da isterseniz dolapları devam ettirebilir, ekstra bir tezgah atabilirsiniz. Bu da tamamıyla sizin kişisel tercihiniz olacaktır. Bir üst katımıza doğru çıkış yapalım. Merdivenlerin etrafında genel olarak küçük led aydınlatmalar var. Sensörlü led aydınlatmalar. Çift sahanlıklı. Yani buradan yukarıya çıkmak yelpaze merdiven şeklinde olmadığı zaman biraz daha kolay oluyor. Daha çok dinlenme alanımız oluyor açıkçası. Evimizin direkt birinci katına geldiğimiz zaman karşı tarafımızda bir WC alanı bizi karşılıyor. Burada da yine 1.10'a 1.11 duşakabinimiz mevcut. Gayet yeterli bir ölçüde açıkçası. Ya bu kata güzel hizmet ediyor. Zaten burada ebeveyn banyomuz da mevcut. Yani burası aslına bakarsanız bu odanın ya da terasın lavabosu diyebiliriz. Evimizin bir diğer odasına geldiğimiz zaman direkt terasa çıkabildiğimiz bir misafir odamız var. Çok nefessiz konuştum herhalde. <laughs> Evet, terasımız da gayet geniş, 42 metrekare, 45 metrekare bir ölçümüz var. Buradan güzel bir şekilde deniz manzaramızı görebiliyoruz. Ana yola yakınız, köy yoluna yakınız yine aynı şekilde. Yani ferah, keyifli bir alan açıkçası. Diğer odamıza doğru geldiğimiz zaman burası da yine hem misafir odası hem ebeveyn odası olabilecek bir alan. Çünkü ebeveyn banyomuzu buraya bırakmışlar. Yine fayans görünümlü parke görünümlü fayansları burada kullanmışlar. Çok yeterli bir alan. Kapanışa gidelim.
Değerli takipçilerimiz, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu evle alakalı anlatmayı unuttuğumuz herhangi bir şey varsa öncelikle kusura bakmayın. Daha sonrasında aşağıya bıraktığımız numaralardan ya da yorumlardan bize bildirebilirsiniz. Evimizin fiyatını belirttik, birçok özelliğini belirttik. Dediğim gibi atladığım bir şey olursa lütfen bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bölge genelinde yatırım yapmayı düşündüğünüz ya da satmayı düşündüğünüz bir mülk varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ayanoğlu Gayrimenkul sevgiler diler. Hoşça kalın.